SWAT ekibinin askerinin baş komutanıydım. Ama şimdi hiçbir şey oldum. Türk askeri, yani SWAT ekibinin askeri asla pes etmez. Kalan şeyler. Arkadaşlar ben bunu söndürmedim mi? Kalan. An Arkadaşlar sinirlendim ya. Hmm, çok sinirlendim. Şimdi yanmayacak sanırım. Yanıyor musun kanka? Sonra, sonra işte. Adam akıllı sür. Adamın asabını bozma. Evet, galiba söndü şimdi. Az önce bir şey oldu, sönmedi. Şimdi söndü. Evet, bakın şimdi hiçbir şey olmuyor. Yanmıyor falan. İşte hiçbir şey olmuyor bakın. Sen bir deli mi edeceksin? Yeter lan. Evet, neyse sonraki bölüm. Konuş lan. Konuş. Bak sen başkasın. Sen başka olduğun için konuşacaksın. Konuş. Konuş. Seni patlatın. Şunu da takayım kafana. Konuş lan artık. Konuşmayacaksan uğraştırma lan beni. Bombayı patlatayım gitsin işte.
Konuşmayacaksın. Söyle. Bombayı patlatayım gitsin. Ne bombası lan? Ah. Bu çok saçma bir şey. Benim uzaklaşmam gerekiyor. O tekrarını da atlayayım. beş yüz. Lan dursana. Durmuyordu ya, yuh. Şurada öbür adamları da gösterelim. Hey bakın bakın arkadaşınıza ne yaptık. Siz delisiniz. Yuh. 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 Açalım. Ah, ben de zarar görüyorum. Buna yaklaşmak çok zor olacak. Niye basayım? Şunun kafasına takalım. Sonra şey olacak. Değil mi arkadaşım? Evet, tam da istediğim gibi patlıyor. Bana da aynısını yapacaksın. Hayır, dur, anlaşalım. Bekle. Hayır, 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 hayır. Bunu yapmayı çok seviyorum. Kimse bana karşı koyamayacak. Onlara yaklaşamıyorum bile. Çok fazla hasar verecek. Ah.
Hızlıca koşmam gerek. Allah! Koş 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 ölmeden koş ölmeden ölmeden koş. Lan aa, bana şey yaptı, bana şey yaptı. Aa, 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 yardım edin, yardım edin. Kendine ulaştırdı. Saf, saf. Saf seni. Kendimi sürdürecek kadar saf değilim ama. Çok yakında. Sen yan orada. Manyak. Sen kolayca oldun. Belki o o o o bana elektrik vermesin. Hop. Günaydın. Sen zorba. Sen çok ciddi değilsin. Manyak. Embesil bir insansın. Manyak seni. Eski dostlarını. Ah. Eski dostlarını öldürüyorsun. Cesetlerini de kendine saklıyorsun. Aptalca. Aptal seni. Ah. Ben mafya örgütü falan değilim. Asıl sen mafyasın. Asıl mafya sensin. Asıl mafya sensin. Asıl mafya sensin. Asıl mafya sensin. Asıl mafya.
Oh, oh. Şunu bin yapsak ne olur ki? En fazla ne olabilir? Ee, hiçbir şey olmadı. Hani bir şey olacaktı? Seni uyarmıştım. Çok fazla patlıyor. Ama sorun yok. Bana en sevdiğim şeyi yaptırıyor. Anında patlıyorlar. Bu sefer geleceğim lan yanına. Arkadaşımı öldürdün demek sen ha? Demek sen arkadaşımı öldürdün ha? Ah. Ah. Bu da yandı, bitti, kül oldu. Allah, sen demek arkadaşlarımı öldürdün ha. Bu da yandı ya. Of, neden hepsi yanmak zorunda kalıyor? İlla ben mi geçeyim şuraya ya? Allah Allah. Ses bizim kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı patlattınız. Of. Büyük bomba atlatılıyor. Büyük bomba patlatılıyor. Tüm kötülere bombalar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer şu modlar e, gibi modları size istiyorsanız e, bedavadan şuraya girip mesela tank yazalım.
Tank böyle reklam izleyip almak için e, falan çıkıyor. Mesela bakın karpuzdan şey var. Tank. Çok değişik tanklar var ya. Bende de şöyle bir tank var. İşte. Bu da çok aslında bu da iyi. Sesi açayım biraz. Bayağı açtım. Baksanıza. Her şey yapıyor. Kısayım, sesim çıkmıyor çünkü. İzleme şeyine geçelim. Arkadaşlar. Şimdi bunun yok etmenin kolay bir yolu var. Şimdi şuraya geliyorsunuz. Yapabilirsem. Şuradan çıkayım. Çıkacağım yani. Çok zor. Hayatı, hayatı, hayatı. Böyle patlatabilirsiniz. Ve şöyle bir özelliği var. Bunlar şundan yapılıyor. Nerede o? Şu. Ve bu da ateş yapabilen bir madde. Bakın şimdi. Bakın ateş yanıyor. Böyle de bir şey yapmışlar işte. Ama bunun içine girerseniz böyle kocaman maddeler çıkıyor. Arkadaş şuna bak ya. Oradaki gördüğünüz tekerlek aslında bu. Nasıl yaptılarsa bunu büyütmüşler. Bunu nasıl yapmışlar ya? Bin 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 yapacağım. En az yüz oluyormuş.
Ha. Wow. Tank yapmak için çok büyük. Tank yapmak için çok büyük. Gerçekten, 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 gerçekten.